6 Şubat depremleri sonrasında kentlerdeki yapı stokunun yenilenmesi için çalışmalar hızlandı. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı konuyla ilgili yoğun çalışma halinde. Güvenli yapıların inşası için yönetmelik değişikliğine gidilecek. Taslağa göre yeni mezun mühendislere en fazla 4 katlı yapı inşa etme sınırı gelecek.
Meslek hayatında tecrübe ettikçe, tecrübesini arttırdıkça önümüzdeki dönemlerde de benzer şekilde daha yüksek metrekare, daha yüksek binaları ortaya koymuş olacak, onları inşa etmiş olacak. Mesleki bir kriter gelecek. Aslında buna bir miktarda hani profesyonel mühendislik de denebilir.
Uzman görüşüne açılan yönetmelikte yapı güvenliğine ilişkin tedbirler genişletiliyor. Buna göre inşaat mühendislerinin statik proje imza yetkileri sınırlandırılacak. Meslek odasına kayıtlı olmak yeterli olmayacak.
Nitelikli mühendislerin, işte inşaatın ihtiyacına uygun nitelikli yetkin mühendislerin bu inşaatları doğru, kaliteli, zamanında ve nitelikli bir şekilde yapmasını sağlayacak.
Ticari zemin kat yüksekliği 4,5 metreyi geçmeyecek.
Bitişik nizam yapıların depremde birbiriyle çarpışmaması ve çekiç etkisi oluşturmaması için binaların arasında belli bir boşluğun bırakılması zorunlu olacak. 8 kat üzeri projelerde ise mühendisin en az 5 yıl tecrübeli olması şartı getirilecek.
Kamu binalarındaysa mühendisin 4 yapının proje sürecinde aktif olarak çalışmış olması gerekecek veya mühendiste doktora derecesi şartı aranacak. Düzenlemeyle diploma kiralamanın da önüne geçilmesi planlanıyor.